beş Haziran Çevre Günü'nü kutlamak amacıyla buradayız. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu da çevre konusunda çok duyarlı. Çevre Haftası dolayısıyla Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığımız ve Denizcilik Dairesi Başkanlığımızla ortak bir çalışma yürütüyoruz. Deniz temizliği, kıyı temizliği, sahil temizliği yapmaktayız şu anda. Özellikle plastik atıklar dikkati çekmekte ve lastikler, büyük lastikler yer almakta. Onları zaten sergileyeceğiz burada. yedi yirmi dört esasına dayanarak pırıl pırıl Aydın için çalışmaktayız.